Ebul Velid İbnül Farazi, Hicri 4. asırda yaşamış Endülüs alimlerindendir. Hicri 351 Miladi 962'de Kurtuba'da doğdu. İlk tahsilini memleketinde yaptıktan sonra 993'te hacca gitti. Mekke, Mısır ve Kayrevan alimlerinden ilim ve hadis tahsil ettikten sonra Endülüs'e döndü. Fıkıh, hadis, tabakat ve edebiyat ilimlerinde sözü senet idi. Aynı zamanda iyi bir hatip ve hattat olup zengin bir kütüphanesi vardı. Belensiye yani Valensiya kadılığında bulunmuştur. Kendisi şöyle anlattı: "Kabe'nin örtülerine yapışıp Allah'tan bana şehitliği ihsan etmesini istedim. Ayrıldıktan sonra ölümün şiddet ve dehşeti hatırıma gelerek istediğimden pişman oldum. Dönüp tekrar dua etmeyi düşündüm lakin ahdimi bozmaya Allah'tan haya ettiğimden dönmedim." Berberi isyanları sırasında 1013 yılında Kurtuba'da şehit düştü. Vefatı sırasında yanında bulunan birisi anlattı: "Harp meydanında ağır yaralılar arasında onu gördüm. Yanına yaklaştığımda son nefesini vermek üzereydi. Zayıf bir sesle şu hadisi şerifi okuduğunu işittim: "Hayatım kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki, Allah yolunda yaralanan her kimse ki Allah kendi rızası uğrunda yaralanan kişiyi çok iyi bilir. Muhakkak o şehit mücahit kıyamet gününde yaralı haliyle kanı cerihasından kıpkırmızı akarak, kokusu da mis kokusu saçarak Arasat meydanına gelir." Eserlerinden bazıları: Tarihi Ulemâ-i Endülüs, El Mütelif vel Muhtelif fi Esmâ-i Rical, Ahbaru Şuarâ-i Endülüs, Müştebehün Nisbe.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.